Tayyip Erdoğan da asgari ücret mesajı paylaştı. 2024 yılında asgari ücret %49 artışla net 17.002 lira olarak uygulanacaktır. Ülkemize hayırlı olsun mesajını paylaştı. Emre Bey, dilerseniz ilk olarak sizinle başlayalım. Nasıl buldunuz yeni asgari ücreti 2024 yılında uygulanacak? İlk yorumunuzu alarak başlayalım.
Öncelikle hayırlı olsun. Ben hani enflasyon açısından, piyasadaki satın alım gücü açısından, diğer taraftan da hani dolarla bu işleri genelde kıyaslamak biraz adettendir. O açıdan da çok olumlu buldum. Yani bir 580 dolara tekabül ediyor. Normalde bu asgari ücret için hani 400-450 bandını iyi olduğunu söylerler dolar cinsinden. Ve hani Türkiye'nin de şu an 2002'den beri AK Parti iktidara geldiği süre zarfından beri hani dolar bazında da belki en yüksek asgari ücret. Artık senede bir defa yapılmasına geçildiği için ve diğer taraftan da en düşük ücretli memur zammı ve kamu işçisi maaşıyla ilgili ciddi bir artış yapıldığı için bu seçim öncesinde asgari ücret açısından da böyle bir pozitif ayrışma gerekiyordu.
Hı hı. Hı hı.
Biraz da hani gelir adaletinin de sağlanması için. Bu anlamda ben özellikle sendikaların da vatandaşın da işverenin de hani bu süreçten çok memnun olacağını düşünüyorum. Çünkü bu asgari ücrette biliyorsunuz tek tarafın memnuniyeti değil, iki tarafın memnuniyeti önemli ki hani hakikaten çünkü enflasyon gibi bir etkisi var, istihdam gibi bir etkisi var, diğer taraftan da huzur gibi bir etkisi var, refah gibi bir etkisi var.
Hı hı.
Dolayısıyla böyle şu ana kadar bu özellikle pandemiden sonra dünyada yaşanan küresel enflasyonla beraber çok fazla öne çıkan asgari ücret meselesi hep güzel yönetildi. Ve açıkçası kimseyi enflasyon karşısında en azından daha önceki alım gücüne göre aşağıya çekmeden ciddi artışlarla götürüldü. Bunu da açıkçası o anlamda iyi bir rakam olarak yorumluyorum. Hem 580 dolar olması hem de enflasyon oranında bir zam olması itibariyle.